Hi guys, how are you? I hope all you are fine. Merhaba miniklerim, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yine bir videoda karşınızdayım. Bugün animals, yani hayvanları işleyeceğiz. Animals neydi? Biz bunu daha önce öğrenmiştik zaten. Bütün hayvanları derste. Şimdi bunları bir tekrar edelim. Daha sonra tekrar ettikten sonra bunlarla ilgili cümleler oluşturacağız. Bu cümleleri de oluştururken hani can'i öğrenmiştik. Biz, hatırlıyor musunuz? Can neydi? Ability, yani yetenek bildiriyordu. Hani demiştik ya derste, I can play the piano, piyano çalabilirim. I can play the violin, violin çalabilirim gibi cümleler kurmuştuk. Hatırlıyor musunuz? Şimdi bunlarla ilk önce bir hayvanları tekrar ettikten sonra bu hayvanlarla ilgili cümleler kuracağız. Ben size birkaç tane fiil söyleyeceğim İngilizce'de. Ve mesela diyeceğiz ki kurbağa zıplayabilir. Ebilmek bak, yapabilir. Yapabileceği şeyler. Ya da mesela nasıl diyeyim işte koyun, kuzu yürüyebilir. Balık yüzebilir gibi cümleler kuracağız. Okay? Ama firstly I will introduce the animals. Size evden birkaç bir şey buldum yine hayvanlarla ilgili. Onları öğrenelim. Nasıl telaffuz ediliyordu? Telaffuzlarını, pronunciation'larına dikkat edelim. Daha sonra da bunlarla ilgili cümleler oluşturalım. Okay? Let's start. Başlıyorum. First animals. What is it? Which animal is it? Hangi hayvandı bu? Ben bunu şey olarak aldım ama bunu tiger da olabilir. Tiger. Kaplan gibi değil mi? Aslan diyecektim aslında ama kaplan bence bu. Tiger. Kaplan neydi? Tiger. Repeat after me. Benden sonra tekrar edelim. Tiger. Tiger. Okay. Which animal is it? Hangi hayvandı bu? Şöyle yakından göstereyim. Elephant. Elephant. Elephant neydi? Elephant fil demek. Elephant. Yes. Which animal is it? Oh, green, green color. Which animal is it? It is a fish. It is a fish. Fish neydi? Fish balık demekti. Repeat after me. Benden sonra tekrar edelim. Fish. Fish. Yes. Another. Which animal is it? It is a dog. It is a dog. Dog neydi? Köpekti, değil mi? Dog. Repeat after me. Dog. Okay. Another animal. Which animal is it? Which animal is it? It is a camel. Camel. Camel deve demekti. Deve. Repeat after me. Camel. Camel. Okay. Nice.
Which animal is it? It is a bear. Bear. Bear neydi? Ayı demekti. Bu yalnız şimdi diyeceksiniz öğretmenim ama o teddy bear. Teddy bear oyuncak ayı demekti. Ben size bunu öğrettim, evet. Ama burada gerçek hayvan gibi ele alalım ve ayı ne demekti İngilizce'de? Bear. Bear. Okay. Nice. Which animal is it? Bunu eşek olarak düşünün. Eşeğin İngilizcesini I'm hearing your answers. Cevaplarınızı duyuyorum. Donkey. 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 Okay, nice. Let's look at the toy. Bakın, which animal is it? Which animal is it? Bu hayvan neydi? Tavuk. Tavuk neydi? Chicken. Chicken. Repeat after me. Chicken. Yes. And peki civciv ne demekti? Civciv. Bakın, the baby of the chicken. Bebeği, chicken'ın, tavuğun bebeği, civciv. Ne diyorduk? Chick. Chicken da diyebiliriz ama civcivin İngilizcesi chick. Neymiş? Chick. Repeat after me. Chick. Okay. Nice. And this one? Which animal is it? Which animal is it? Neydi? It is a mouse. It is a mouse. Mouse neydi? Mouse, fare. Mickey Mouse hatta bu, değil mi? Mouse. Mouse. You are perfect. Harika gidiyoruz. Which animal is it? Which animal is it? It is a sheep. Kuzu. Kuzunun İngilizcesi neydi? Sheep. Repeat after me. Sheep. Sheep. Güzel. Bakın burada ne var? Which animal is it? Which animal is it? Let's look at. Neydi ineğin İngilizcesi? Cow. Cow. Repeat after me. Cow. Nice. Which animal is it? Which animal is it? Bu da kutup ayısı. Kutup ayısını nasıl diyorduk? Ayı ne demekti? Ben demiştim bear. Onun önüne polar getiriyoruz. Polar bear. Polar bear. Neymiş? Polar bear. Repeat after me. Polar bear. Nice. Kutup ayısı. Bazı kelimeleri yeni öğreniyoruz, değil mi? Hani hayvanları tekrar etmiştik ama nasıl diyeyim, bazılarını da yeni, böyle unuttuğumuz bazı hayvanlar olabilir çok tekrar etmediğimiz. This one. Which animal is it? Let's look at. Yellow. It is a yellow rabbit. Rabbit. Repeat after me. Rabbit. Rabbit neydi? Tavşan demekti. Yes.
Which animal is it? Mesela bu hayvanı çok şöyle içinden, ağacın içinden çıkıyor. Fındık yiyor. Nut. Nut fındık demekti. Fındık yiyen hangi hayvandı? Sincap. Sincap'ın İngilizcesi squirrel. Repeat after me. Squirrel. Squirrel. Neymiş? Sincap. Squirrel. Which animal is it? Şöyle bir şey buldum. Which animal is it? It is a frog. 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 Frog neydi? Kurbağa demekti. Yes. Which animal is it? Which animal is it? Bu da hani maymunun büyüğü neydi? Goril. Onun İngilizcesi gorilla. Aynısı zaten değil mi Türkçesiyle? Gorilla. Repeat after me. Gorilla. Peki maymunun İngilizcesi neydi? Monkey. Monkey. Maymun bulamadım evde. O yüzden bu böyle bu şekilde söyleyeyim. Monkey. Maymun. Unutma. Don't forget. Which animal is it? Which animal is it? Hani vardı ya bizim derste, ben ya hazırlamıştım. Neydi? Lucky Bee'di o. Hani böyle sıralarınıza geliyordu. En uslu olanın sırasına konuyordu. Hatırlıyor musunuz? Okey, okullar açılınca yine Lucky Bee gelsin mi? Okay teacher, gelsin. <laughs> Okey. Neydi bu? Bee. Bee. Bee ne demekti? Arı demek. Bee. Nice. Evet. Which animal is it? Which animal is it? Bu hangi hayvan? Görüyor musun? Did you see? Gördünüz mü? Horoz. Horoz neydi? Rooster. Rooster. Repeat after me. Rooster. Yes, that's right. Which animal is it? Which animal is it? Kuş. Kuş. Kuş resmi görüyoruz. Neydi kuş? Bird. It is a bird. Bird. Bird kuş demekti. Which animal is it? Which animal is it? Neymiş bu da? Neydi ördek? Duck. Repeat after me. Duck. It is a duck. Cümle içinde kuruyorsak. Which animal is it? Bu neydi? Which animal? Hangi hayvan? Horse. Horse. It is a horse. Horse neydi? At demekti. Okay. Congratulations. And which animal is it? It is the last animal. Son hayvanı gösteriyorum. Hindinin İngilizcesi neydi? Turkey. Turkey.
Repeat after me. Turkey. Turkey bir de baş harfini büyük yazdığımızda ve ülkeler konusunda Turkey ayrıca Türkiye demek. Bu da ekstra bir bilgi olarak size vereyim. Okay? Hindinin İngilizcesi neymiş? Turkey. It is a turkey. Nice. Şeyin İngilizcesini de söylemedik, onu da söyleyelim. Aslanın İngilizcesi neydi? Aslan bulamadım evde. Aslanın İngilizcesi lion. Lion. Yes, you are perfect. Şimdi bunlarla ilgili cümleler kuralım. Mesela ilk cümlemizi fish ile ilgili kuralım. Yüzmek. İlk önce yüzmek fiilini söyleyeyim size. Yüzmek swim demek. Neymiş? Swim. Repeat after me. Swim. Swim. Diyelim ki balık yüzebilir. Nasıl diyeceğiz? Başa balığı koyuyoruz. Fish. Niye? Çünkü öznemiz bizim balık. Fish can swim. Fish can swim. Repeat after me. Fish can swim. Cümleleri söyleyelim. Fish can swim. Çok güzel. Balık yüzebilir dedik. Şimdi bununla ilgili bir rabbit'le ilgili bir cümle kuralım. Neydi zıplamak İngilizcesi? Neydi? Ben bunu size söylemiştim. Jump. Yes, jump. Hatta zıplayarak öğrenmiştik. Diyelim ki tavşan zıplayabilir. Nasıl cümle kuracağız peki? Öznem ne benim? Tavşan. O zaman rabbit, rabbit can jump. Rabbit can jump. Rabbit can jump. Repeat after me. Siz de söyleyin lütfen. Rabbit can jump. Nice. Okay. Cow. İnekle ilgili bir cümle kuralım şimdi. Diyelim ki inek yürüyebilir. Yürümeyin İngilizcesini söylüyorum size. Walk. Walk. Diyelim ki inek yürüyebilir. Nasıl diyeceğiz? Cow can walk. Cow, öznem benim cow, inek. Can, ebilmek anlamı. Walk. Cow can walk. Cow can walk. You are perfect. Harikasın. Başka? Bee. Bee ile ilgili kuralım hadi. Diyelim ki arı uçabilir diyelim. Uçmak neydi İngilizcesi? Fly. Repeat after me. Fly. Şimdi arı uçabilir diyelim. Bee can fly. Bee can fly. Bee can fly. Repeat after me. Benden sonra tekrar edin. Bee can fly. Yes, you are perfect. Başka ne cümlesi kuralım?
Mouse'la ilgili. Bana de ki hadi sen söyle. Mouse yürüyebilirdi. Yani fare yürüyebilir. Nasıl diyeceğim? Mouse can walk. Mouse can walk. You are perfect. O zaman bana de ki, bakın, let's look at the picture. Picture'a bakıyorum, resme bakıyorum. Bana de ki resimle ilgili kuş ne yapabilir? Uçabilir. Kuş uçabilir deyin hadi bakalım. Bird can fly. Bird can fly. You are perfect. Harikasın. Şununla ilgili tekrar bir cümle kuralım. Şunu tekrar söylemek için. Balık yüzebilir. Tekrar kullanır mısınız? Yüzmek fiilini unuttunuz mu onu merak ediyorum. Yüzmek fiili neydi? Yüzmek, swim. Swim. O zaman fish can swim. Fish can swim. Okay. Bunların yazılı formunu yazacağım zaten nasıl yazıldığını. Bunlarla ilgili örnekler de yapacağız. Don't worry. Yapa yapa pekişecek. Hayvanları tekrar ettik bugün. Zaten hayvanları biliyorduk. Derste öğrenmiştik. Bunlarla birlikte bir de ekstra ne öğrendik? Can'le birlikte hayvanların ne yaptığını söyleyebiliyoruz artık. Uçabilir, yürüyebilir, zıplayabilir gibi cümleler oluşturabiliyoruz. Okay? Bugünlük it is the last of the video. Videonun sonuna geldim. I love all of you guys. Hepinizi çok seviyorum. I miss you so much. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. See you.